Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi ekranlarınıza şöyle bir getirelim. Sayfada özellikle Paris Saint-Germain'le olan görüşmeler dikkate alınmış ama en çok süre alan Fred haberi de burada da var. Biraz önce biz de paylaşmıştık. Bu sezon Kanarya'da ligde en çok süre alan oyuncu Fred oldu. Brezilyalı yıldız otuz bir karşılaşmada iki bin beş yüz seksen bir dakika sahada kaldı. Bu süreçte beş gol attı, altı da asist üretti ifadesi de bilgisi de paylaşılmış haberde. Paris Saint-Germain'le dev pazarlık haberi ilk sayfadan paylaşmıştım. Şimdi detaylarına bir bakalım haberin. Sarı lacivertler Devler Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'le üç oyuncu için masaya oturacak. Kanarya'da kiralık oynayan Skriniar için on milyon euro gözden çıkarıldı. Fransız devinden ayrılma ihtimali bulunan kanat Ki Kang, Lee Kang-in ve forvet Gonçalo Ramos için de şartlar sonuna kadar zorlanacak ifadesi yer alıyor haberde. Öte yandan yine paylaşılmış Adana Demirspor kalecisi Deniz Dönmezer için bitti bitiyor haberi sayfada yer alıyor. Fenerbahçe'nin bu oyuncuyu kadrosuna katmasının artık an meselesi olduğu öğrenildi. Kanarya'nın iki bin sekiz doğumlu bir doksan boyundaki Deniz'in transferi için büyük ölçüde e, taraflar anlaşmaya vardı bilgisi yer alıyor sayfada. on altı yaşındaki file bekçisi bu sezon e, biri Türkiye Kupası, on sekizi Süper Lig olmak üzere toplam on dokuz maça çıktı.
Fenerbahçe iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için yalnızca bugünü değil, geleceği de şekillendirecek büyük bir adım atarak dünya futbolunun yükselen yıldız adaylarından Amara Diouf'u kadrosuna kattı. Henüz on altı yaşında olmasına rağmen Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan Diouf'un sarı lacivertlileri tercih etmesinin arkasında etkileyici bir hikaye yatıyor. Senegal'in başkenti Dakar'da yedi Haziran iki bin sekizde doğan Amara Diouf, futbol kariyerine ülkedeki önemli altyapı merkezlerinden biri olan Generation Foot Akademisi'nde başladı. Bu akademi, Sadio Mane, İsmaila Sarr ve Pape Matar Sarr gibi dünya çapında oyuncular yetiştirmesiyle tanınıyor. bir yetmiş beş boyundaki sağ ayaklı Diouf, sol kanat pozisyonunda görev almasına rağmen sağ kanat ve santrfor mevkilerinde de etkili performanslar sergileyebiliyor. Hızı, çevikliği, top kontrolü ve bitiriciliği sayesinde yeni Sadio Mane olarak anılıyor. Genç yaşına rağmen uluslararası sahnede de adından söz ettiren Diouf, iki bin yirmi üç U on yedi Afrika Uluslar Kupası'nda Senegal'in ilk şampiyonluğuna beş golle katkı sağladı. Cezayir'e iki, Güney Afrika'ya iki, Somali'ye ise bir gol atan Diouf, turnuvanın gol kralı oldu ve en değerli oyuncular arasında yer aldı.
dokuz Eylül iki bin yirmi üçte Ruanda'ya karşı çıktığı maçta henüz on beş yaş doksan dört günlükken Senegal A milli takımı forması giyerek ülkesinin en genç A milli oyuncusu unvanını kazandı. Şu ana kadar iki kez milli oldu. Transfer süreci ise Avrupa devlerinin arasında Fenerbahçe'nin nasıl öne çıktığını gözler önüne seriyor. Real Madrid, Barcelona, Chelsea ve Juventus gibi kulüplerin de ilgilendiği Diouf için Sarı Lacivertliler önce iki bin yirmi dört ara transfer döneminde bir buçuk milyon euroluk bir teklifle kapıyı çaldı. Ancak bu teklif reddedildi. Sezon sonunda yapılan yeni girişimle birlikte Fenerbahçe transferi sonuçlandırmayı başardı. Bu kararın ardında ise futbolun ötesine uzanan duygusal bir vasiyet bulunuyor. Amara Diouf'un babası Adi Diouf, iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında hayatını kaybetmeden önce oğlunun geleceğiyle ilgili önemli bir dilekte bulundu. Müslüman olan baba Diouf, oğlunun İslami değerlere uygun bir ülkede yetişmesini istedi ve özellikle İtalya gibi bazı ülkeleri bu nedenle uygun bulmadı. on dört yaşındayken Juventus'tan gelen teklifi de bu gerekçeyle reddetti. Babasının vefatının ardından onun bu vasiyetine sadık kalmak isteyen Amara, Türkiye'yi ve Fenerbahçe'yi tercih etti. Fenerbahçe bu transferle hem sportif hem de kültürel anlamda büyük bir kazanım elde etti. Amara Diouf'un sarı lacivertli formayla göstereceği performans Türk futbolu ve kulüp için potansiyel bir mihenk taşı olabilir. Ayrıca oyuncunun gelişimi ve gelecekte Avrupa'ya olası büyük bir satış da kulübe ciddi ekonomik katkı sağlayabilir. Fenerbahçe, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu öncesinde transfer çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdürürken geleceğe yatırım niteliğindeki adımlar atmaya devam ediyor. Bu doğrultuda Sarı lacivertli yönetim, Fransa Lig bir ekiplerinden Olimpik Lyon forması giyen Rayan Cherki'yi gündemine aldı. Avrupa futbolunun en yetenekli genç oyuncuları arasında gösterilen Cherki için Fenerbahçe'nin ciddi bir teklif hazırlığında olduğu öğrenildi. Edinilen bilgilere göre Fenerbahçe, yirmi bir yaşındaki Fransız yıldız için Lyon'a yirmi milyon euroluk bir bonservis teklifinde bulunmaya hazırlanıyor. Yönetim Cherki transferini tamamlayarak hem kadroya genç ve yaratıcı bir yetenek kazandırmayı hem de uzun vadede önemli bir ekonomik kazanç sağlamayı hedefliyor. Bu teklifin kulüp tarihinin en yüksek bedelli transferlerinden biri olma ihtimali yüksek. Fransız yıldız adayı Lyon altyapısında yetişti ve genç yaşına rağmen kulübün A takımında uzun süredir forma şansı buluyor. Teknik kapasitesi, oyun görüşü ve top tekniğiyle dikkat çeken Cherki, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda tüm kulvarlarda kırk dört resmi maça çıktı. Bu maçlarda on iki gol atarken yirmi asist yaparak olağanüstü bir hücum katkısı sundu.
Hücumun hemen her bölgesinde görev yapabilen Cherki, özellikle on numara pozisyonunda ve sağ kanatta etkili performans sergiliyor. Ayrıca duran toplardaki ustalığıyla da tanınıyor. Genç yıldız sezon sonunda yaptığı açıklamada Lyon'dan ayrılmak istediğini net bir şekilde ifade etmişti. Kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediğini dile getiren Cherki, Avrupa kupalarında boy gösterebilecek büyük hedefleri olan bir takımda forma giymeye sıcak bakıyor. Fenerbahçe'nin bu transferdeki en büyük kozlarından biri de teknik direktör Jose Mourinho. Dünyaca ünlü teknik adamın genç ve potansiyelli oyunculara verdiği değer Cherki cephesinde olumlu bir izlenim bırakmış durumda. Mourinho'nun sisteminde ofansif orta saha oyuncusunun ne kadar önemli olduğu bilinirken Cherki'nin bu sistemde kilit rol üstlenebileceği değerlendiriliyor. Rayan Cherki sadece Fenerbahçe'nin değil aynı zamanda Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin de radarında. Özellikle Bundesliga'dan Borussia Dortmund, Premier Lig'den Tottenham ve La Liga'dan Sevilla gibi takımların oyuncuyla ilgilendiği öne sürülüyor. Bu nedenle Fenerbahçe'nin bu transferi tamamlayabilmesi için hızlı ve kararlı hareket etmesi gerekiyor. Fenerbahçe yönetimi Rayan Cherki'yi yalnızca bir sezonluk çözüm olarak değil, kulübün uzun vadeli yapılanmasında kilit bir oyuncu olarak görüyor. Potansiyeli ve istatistikleriyle gelecekte Avrupa'ya yüksek bedelle transfer olabilecek bir yıldız olan Cherki, aynı zamanda takımın Avrupa Kupaları hedefi doğrultusunda da önemli katkı sağlayabilir. Transferle ilgili gelişmelerin önümüzdeki günlerde netleşmesi beklenirken Fenerbahçe'nin Rayan Cherki konusunda oldukça istekli olduğu ve görüşmeleri hızlandırdığı gelen haberler arasında. Öte yandan Fenerbahçe'nin Hırvat kalecisi Dominik Livakovic, Hırvat basınına verdiği röportajda geleceğiyle ilgili de konuştu. otuz yaşındaki eldiven, hepimiz hayal kırıklığına uğradık çünkü üst üste dördüncü sezon ikinci olduk. Fenerbahçe büyük bir kulüp, otuz milyondan fazla taraftarı var, her seviyeden daha fazla hayranlık var ve iki bin on dörtten beri şampiyon olamama gerçeğini kabul etmek zor. Şu anda tek kesinlik iki bin yirmi sekize kadar sürecek bir sözleşmem olması ve Fenerbahçe'deki kariyerime devam etmeye odaklanmış olmam. Bir şey olursa somut bir teklif gibi kulüp bana söyler, her şeye onlar karar verir ve sonra muhtemelen tartışılır. Ama bunlar sadece teoriler ve ben bunların yükü altında değilim, dedi.